Kıymetli başkanımın ve değerli heyetinin kabulleri için kendilerine ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, bizi kabul ettiler.
Saadet Partisi Belediye Başkanı adayı Cem Dereli, belediye meclis üyesi adayları ile beraber Alevi Kültür Derneği Zonguldak Şubesi'ni ziyaret etti. Saadet Partisi Belediye Başkanı adayı Cem Dereli, Zonguldak'ta bugüne kadar yapılmamış ve söylenmemiş şeyleri söyleyelim. Zonguldak halkını hak ettiği yaşamı kavuşturmak için bu yola çıktık. Allah nasip ederse otuz bir Mart'ta Türkiye'de mahalli idareler seçimi olacak. Zonguldak belediyecilik ve temel hizmetler noktasında geri bırakılmış. Biz bunlar değişsin istiyoruz dedi.
Biz tabii Zonguldak'ta bugüne kadar söylenmemiş ve yapılmamış şeyleri söyleyelim ve Zonguldak halkını hak ettiği bir yaşama gerçekten kavuşturalım diye bir yola çıktık. Allah nasip ederse otuz bir Mart'ta Türkiye'de bir mahalli idareler seçimi olacak. Zonguldak'ımızda da olacak. Zonguldak'ımız gerçekten bugüne kadar belediyecilik hizmetleri, temel hizmetler noktasında birçok hizmetten mahrum bırakılmış. Biz bunlar değişsin istiyoruz. Bugün bizim için gerçekten çok önemli bir yer olan Alevi Kültür Derneği'ndeyiz. E, canlara geldik diyoruz. Canlara Cem geldi diyelim. E, biz e, tabii burada buranın özelinde şunu da söylemekte yarar görüyorum. Zonguldak'ta Türkiye'de şu anda temel standart olarak uygulanan belediyenin sunduğu hizmetler, vatandaşa verdiği hizmetler noktasında maalesef Zonguldak Belediyesi vatandaşına dokunamıyor. Bugün Türkiye'nin her yerinde, e, bunu da burada özellikle manşette olsun istiyorum, cemevleri yapıyor belediyeler. Alevi vatandaşlarımızın özellikle taziyeleri olsun, işte aşure günleri olsun, lokma olsun, bir takım sosyal aktivitelerini ve e, ibadetlerini yerine getirmeleri için temel unsur olan cemevini Allah nasip ederse bu görev bize verilirse biz Zonguldak Belediyesi olarak Alevi vatandaşlarımızın e, en azından onların gönüllerine, onların hanelerine biz de bir adım atmış olmak için belediye olarak bir cemevinde yapacağımızı buradan e, söyleyerek en azından bu ziyarette sizlerin de fikir ve görüşlerini alarak bu ziyareti sonlandıralım istiyoruz ama bu bir ilk aslında bizim için. Biz sürekli toplumun tüm paydaşlarıyla, toplumdaki özellikle sizin gibi sivil kanaat önderleriyle bir araya gelip Zonguldak'ın sorunlarını tartışalım, konuşalım istiyoruz. İnşallah çıktığımız bu yolda desteklerinizi, gönüllerinizi özellikle e, bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum kabulleriniz için. Çok memnun oldum. Çok sağ olun, var olun.
Alevi Kültür Derneği Zonguldak Şubesi Başkanı Mehmet Kaplan ise kentimize en iyi şekilde kim hizmet yapabilecekse o kazansın. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz dedi.
Ziyaret etme nezaketlerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. E, malum bir yarışa girdiniz. E, biz şöyle düşünüyoruz, kentimizde kim en iyi hizmet yapabilecekse o kazansın diyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.